Merhabalar sevgili izleyicilerim. E yine Adana sorunlarını dile getiren birçok mailler aldım. Şimdi Adana içerisinden geçen otoban işte yıllar önce e, şehir içi trafiğine açıldı. E, güzel de oldu çünkü trafiği rahatlattı. E, sonra dediler ki bunlara bir iki ilave yapalım. Yani giriş çıkışları artıralım. E, geçen gün dört tane daha giriş çıkış için çalışmalar yapıldı. Adanalılar seviniyordu bu trafiği rahatlatacak diye. E, yeni yapılan yerler açıldı. Eski giriş çıkışların birçoğu kapatıldı. E, bu defa e, fayda yerine daha beter sıkıntı oldu. Şimdi bununla ilgili bir çalkantılar başladı. İşte söylemler meydana geldi. E, daha sonra işte karayolları bir beyanname yayınladı. Dedi ki de biz bunları yaptık ama işte buradaki çizgi çalışmalarını veya işte efendim şehir içi girişlerini falan belediyenin yapması gerekir. Belediye de bunu yapmadığı için buralar kapandı dedi. Yani şimdi belediye yaptı veya karayolları yaptı. Yani ben bir vatandaş olarak bunu çok da önemsemem. Sonuçta hizmet önemli. Hizmette devamlılık önemli. Yani siz onu aranızda anlaşın. Bunu yapın efendim. Yani belediye yapmıyor olabilir. Şimdi belediye e, muhalif partiden, işte karayolları hükümet e, tarafı. E, yani arasındaki hani diyor ya filler tepişir, çimenler ezilir. Ya ne lüzum eder efendim ya? İki tane çizgi ise ya karayolları çiziversin ya. Yani bu e, övgüyü, bu başarıyı biri alsın efendim. Yani millete zulüm etmeyelim. Yani e, gerçekten birçok telefonlar aldım. Neyse ki arkadaşlarla konuşurken e, işte açılacak, yakında düzelecek gibi olumlu bahislerde bulunmaya çalışıyorum ama yani bir bakıyorsunuz işte bura benim sınırım, bura senin sınırın. Olur mu ya? Yani ortada bir sorun varsa bu çözülecek.